Çanakkale'nin Yenice ilçesinde Seyvan ve Çayıroba köyleri arasında Issız Cuma adıyla bilinen bir cami mezarlığı bulunuyor. Bu cami mezarlığı bin üç yüz otuz beş yılında Bizans döneminde inşa edilmiş. Caminin etrafında başka bir yapı olmadığı için Issız Cuma adını almış. Cami avlusunda ise altı yüz seksen yıllık bir mezarlık yer alıyor. Bu mezarlıkta bir anne ve kızın mezarı ilginç bir olaya tanıklık ediyor. elli iki yıl önce Hatice E adlı bir kadın bir kız bebek doğuruyor. Ancak doğumdan kısa bir süre sonra hayatını kaybediyor. Kız bebeğe Ayşe adı veriliyor. Ancak o da doğumdan yirmi gün sonra ölüyor. Anne ve kız Issız Cuma mezarlığına gömülüyor. Ancak mezarları birbirinden ayrıdır. Birkaç gün sonra aile yakınları mezarlığı ziyaret eder. Şaşırtıcı bir şey görürler. Anne ve kızın mezarı birbirine birleşmiştir. Aile bunun bir hata olduğunu düşünür. Mezarları tekrar ayırır. Ancak bir sonraki ziyarette mezarların yine birleştiğini fark ederler. Bu olay birkaç kez tekrarlanır. Aile sonunda anne ve kızın mezarlarını olduğu gibi bırakmaya karar verir. Mezarlığı ziyaret eden diğer insanlar da bu olayı duyunca çok şaşırır. Bu olay sizce nasıl olmuştur? Anne ve kızın mezarları neden birbirlerine birleşmiştir? Sizce bu bir tesadüf müdür? Yoksa bir mucize mi? Yoksa bu mezarlıkta gizli bir güç mü vardır? İstanbul Boğazı'nın en güzel manzaralarından birine sahip olan Rumeli Hisarı'nda kırmızı tuğlalı ve kuleli bir köşk dikkat çeker. Bu köşk bin dokuz yüz on yılında başlayan ancak bir türlü bitirilemeyen, halk arasında Perili Köşk olarak bilinen Yusuf Ziya Paşa Köşkü'dür. Bu köşkün hem yapım aşamasında hem de sonrasında yaşanan ilginç ve ürkütücü olaylarla dolu bir hikayesi vardır. Bu hikayenin baş kahramanı Mısır Hidivi Abbas Hilmi Paşa'nın başyaveri ve çok zengin bir tüccar olan Yusuf Ziya Paşa'dır. Yusuf Ziya Paşa kendinden çok genç ve çok güzel bir kadına aşık olur. Bu kadınla evlenmek için elinden geleni yapar. Ona layık olacak masallardaki şatolara benzeyen bir köşk yaptırmaya karar verir. Bu köşk hem eşinin güzelliğini hem de Boğaz'ın eşsiz manzarasına yakışmalıdır. Yusuf Ziya Paşa köşkün yapımına bin dokuz yüz on yılında başlar. Ancak köşkün yapımı hem padişahın izin vermediği yükseklik sınırına takılır hem de Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla sekteye uğrar. Yusuf Ziya Paşa savaşta iki gemisini kaybeder ve ekonomik olarak bir zorluğa düşer. Köşkün yapımı yarıda kalır. Bu arada Yusuf Ziya Paşa'nın genç eşi ona ihanet eder. Yusuf Ziya Paşa bu ihaneti öğrenince büyük bir acı yaşar. Eşini affedemez ve onu köşkün kule katına kapatır. Eşinin başkalarıyla görüşmelerini engellemek için de köşkün merdivenlerini yıktırır. Böylece köşkün boş katları eşinin hapishanesi haline gelir. Yusuf Ziya Paşa bin dokuz yüz yirmi dört yılında ölür. Eşi ise kulede yalnız başına yaşamaya devam eder. Ancak köşkün çevresinde yaşayan insanlar geceleri köşkün katlarında uzun saçlı bir kadının dolaştığını, aynalarda eski elbiselerle bürünmüş bir hayalet gördüklerini, hatta piyano seslerini duyduklarını iddia ederler. Bu olaylar köşkün perili olduğu söylentilerini yaygınlaştırır. Köşk bin dokuz yüz doksan üç yılında müteahhit Basri Erdoğan'a satılır. bin dokuz yüz doksan beş ve iki bin yılları arasında Mimar Hakan Kıran tarafından restore edilir. İstanbul'un Fatih ilçesinde tarihi yarımadanın kuzeyinde Haliç'e bakan bir tepe üzerinde Molla Zeyrek Cami adıyla bilinen bir yapı duruyor. Bu yapı aslında üç farklı Bizans kilisesinin birleşmesinden oluşuyor. Bu kiliseler on ikinci yüzyılda Bizans İmparatoru ikinci Ioannis'in ve eşi İreni'nin tarafından yaptırılan Pantokrator Manastırı'nın bir parçasıydı. Manastır, kilise, kütüphane, hastane ve imparatorluk mozolesi gibi bölümlerden oluşuyordu. İstanbul'un bin dört yüz elli üçte Osmanlılar tarafından fethedilmesinden sonra manastırın kiliseleri camiye çevrildi. Medresede kurulan cami, Molla Zeyrek adı verilen bir alimden dolayı bu ismi aldı. Caminin yanındaki arazi ise zamanla park haline getirildi. Ancak bu arazinin altında korkunç bir sır yatıyor. Bu sır bir zamanlar ahır olarak kullanılan bir yapının içerisindeki kuyuyla ilgili. Bu kuyu aslında mahzene açılan bir geçitti. Mahzen ise yer altında uzanan bir tünele bağlıydı. Bu tünelin nereye gittiği bilinmiyor. Ancak rivayetlere göre bu tünel Bizans'ın gizli hazinelerini, sırlarını ve hatta cinlerinin saklandığı bir yer. Ahıra giren hayvanlar gece vakti çığlık sesleri duyduklarında korkudan kaçarlarmış. Mahzenden gelen sesler insan kanı donduracak türdendir. Bu seslerin tünelde yaşayan cinlerden mi yoksa mahzende gömülü olan Bizans imparatorlarından mı geldiği bilinmiyor. Bugün bile parktan çığlık sesleri yükseldiği söyleniyor. Sizce bu sesin kaynağı nedir?